Daha önceki yıllarda liselerde öğrenciler sınava daha iyi hazırlanacağım ve benzeri gerekçelerle açık liselere geçiyordu ve Milli Eğitim Bakanlığı açık liselerin önünü açmıştı. Fakat bir süre sonra yaptığının liselerin içini boşaltmak olduğunu görüp önlem almaya çalıştı. Tabii geç oldu. Ee, şu anda bunu hani gidermek için işleri zorlaştırıyor ama öğrenciler yine bir şekilde hani e, açık liselere geçiyor. E, gerçekten de biz hani devlet liselerinin, çünkü özel okullara teşvik de var işin içinde. Oysa oysa e, bu yapılan tüm uygulamalarla müfredattaki, personel atamadaki, eğitim öğretime daha az bütçe ayırarak devlet okullarının itibarı düşürülmeye ve özel okullara daha çok rant, daha çok pasta ayrılmaya çalışılıyor. E, bunun mutlaka e, hani bir sosyal devlet politikası olarak ortadan kaldırılması gerekiyor. İkincisi, e, açık e, liselere geçişin özendirilmemesi gerekiyor. Asıl olan öğrencilerin okulda kalmasıdır. Asıl olan öğrencilerin eğitim öğretim ortamı içerisinde olmasıdır. Çünkü bu sadece e, biz buna öğretim olarak bakamayız. Aynı zamanda bu bir eğitimdir ve akran eğitimi bu açıdan en değerli olandır. Okul sadece işte matematik, fizik, kimya, biyoloji vesaire vermiyor okullarda. Aynı zamanda onun yanında e, öğrencinin yaşama hazırlanması için, akranlarıyla birlikte e, e, yaşaması için çok önemli alışkanlıklar da kazandırıyor. Bu açıdan e, açık liselerin önünü açmak yerine öğrencileri okulda tutacak. Aynı zamanda devletin sosyal devlet olma gereğini yerine getirerek de ihtiyacı olan öğrencilerin ihtiyaçlarını giderecek sosyal devlet e, politikalarını daha da geliştirip öğrencileri okulda tutmanın e, koşullarını hazırlaması gerekiyor. Şöyle bir uygulama da yapılacak. Hani e, sınıf tekrarı olan problemli öğrencilere MESEM'e aktarmak gibi de bir uygulama yapılıyor. E, ya da işte sanayinin, fabrikaların ara elemana da ihtiyacı var. E, bu ara elemanı gidermek için de e, mesleki okullar açalım, MESEM'ler açalım gibi uygulamalar var. E, bizim öğrencilerimiz e, işçi değildir. Öğrencilerimiz fabrikaların, sanayinin e, ucuz iş gücü değildir. Öğrencilerimizin, gençlerimizin yeri okuldur. E, belli bir gelişimi tamamlayana kadar e, ve on sekiz yaşına kadar herkes çocuktur ve çocukların hakları vardır. E, bu açıdan da çocuklarımızı ucuz iş gücü, sömürü aracı ya da küçük yaşta evlendirilen kişiler olmaktan çıkarıp onların eğitim öğretim içerisinde çağdaş, laik, bilimsel ana dilinde bir eğitimden faydalanmaları gerekir.